Toprak ulusu aynı zamanda çeşitliliğiyle de dikkat çeker. Uçsuz bucaksız ovalarda yaşayan göçebeler, taş kalelerle çevrili kentlerde yaşayan asiler, dağların zirvesinde manastırlarda inzivaya çekilmiş bilgeler hepsi aynı kayada oyulmuş, aynı ruhu taşıyan insanlardır. Peki toprak bükmenin felsefi temsili ne? Toprak sabrın ve kararlılığın diliydi. Zaten direkt felsefesi burada belli oluyor ama gene de birazcık içini de biz de oyalım. Ama bu dili en gür şekilde konuşan, tarihe iz bırakan toprak bükücüler oldu. Kral Bumi, çılgın bir bilge. Dışarıdan bakıldığında deli, tutarsız ve abartılı görünür. Ama onun deliliğinin ardında toprağın en saf öğretisi gizlidir. Gerçek güç, estetikle birleştiği zaman ortaya çıkar. Bumi yalnızca kas gücüyle değil, zekasıyla da toprağı eğip büküyor. Onun mizahi tavrı aslında toprağın ruhunu anlamanın bir yolu gibidir. Yeri geldiğinde katı, yeri geldiğinde de birazcık akışkan olabiliyor.